Merhaba arkadaşlar. E, bugünkü e, tanıtımımız Top Case çanta tanıtacağım. Motosiklet arka çanta. E, Maxem'in e, orijinal çantası arkadaşlar. İnternetten getirdim. Hmm, çanta M X kırk beş diye geçer arkadaşlar. Bunlar S L ile karıştırmayalım. Çantamızı e, şöyle gösterelim. Arkalı önlü şöyle gösterelim şöyle arkadaşlar. Şu tutamacağı var. Şurada şey var. Bir tane reflektörü var. Burada. Arkadaşlar bunun e, yüksekliği yirmi yedi santim, uzunluk elli, derinlik kırk iki santimetre. Ona göre şey yapın arkadaşlarım. Anahtarı, iki tane anahtarı çıkıyor. E, burada da alt tablası var arkadaşlar. Bir tane alt tablası motosiklete konacak. Burada da bir tane de, de, e, altına konacak metalleri var. İşte, e, şeyleri var. Vidaları var. Somunları var. Bunları da motora e, civatalayacaksınız, vidalayacaksınız. Şimdi arkadaşlar bunu açıyoruz. kırk, kırk beş litrelik hacmini bakıyoruz şöyle. Gerçekten de iki kask, kask sığacak şekilde ve montunuzu koyacak şekilde, eldiveninizi, e, ıvır zıvırınızı koyacak şekilde bayağı bir güzel. Mesela ben e, bir tane kask koyuyorum içeri. Şimdi arkadaşlar kask şöyle bir L S ikinin kaskını koydum. Böyle buraya bir tane bir kask daha sığar yani. Demek ki çok girecek, kırk beş litrelik maksimum alacaksınız. Gayet güzel olacak yani. Böyle de yapabilirsiniz. Böyle de yapabilirsiniz mesela. Yani gayet alabileceğiniz çanta yani. Şöyle yapıyoruz. Bir de örtelim. Şöyle de bastırdık mı otomatik kilitleniyor arkadaşlar. Zaten kilitlemesi falan da çok gayet güzel. Otomatik şöyle bastığımız mı kilitleniyor. Dokunmatik gibi. Şimdi ee, şu iki tane anahtarı var. Şöyle yaptık mı açılıyor. Tekrar şöyle yaptık mı, şöyle de bastık mı tekrar kilitleniyor. Gayet çok hoş bir çanta. Yarın motosiklete takacağım inşallah. Bir de motosiklete çekerim. Nasıl olacak, nasıl yapacak. Ee, bir de onu da bakarız motosiklete nasıl hoş duracak mı? kırk beşlik tabii ona göre. Çoğu motosiklete otuz ikilik takıyorlar ama bu, bu kask da L S ikinin arkadaşlar kask. Ee, bunu da e, internet İstanbul'dan getirdim. L S ikinin Rapid diye geçiyor bu kask. Bunu da e, e, sonra tanıtırız <laughs> bu kaskı. Kask gayet güzel. Modeli F F üç yüz elli üç kask geçiyor. Kaskımızı giyeceğiz inşallah.
Kask benim arkadaşlar.
Onu <laughs> Bayan kaskı arkadaşlar. M beden kask. Kask gayet güzel arkadaşlar. Oldu. Herkese hayırlı izlemeler diliyorum. Yani e, memnun kalınca da zaten tekrar videoyu çekeceğim. Herkese hayırlı günler.